Sürdürülebilir eğitim diyelim. Sürdürülebilir Eğitim Sempozyumu Antalya'da ikinci kez düzenlendi.
Bir kelebek devrimi. Dünyanın bugün daha fazla, daha kaliteli, daha yapısal, daha etkin bir eğitime ihtiyacı var.
İyi Bir Eğitim Platformu tarafından düzenlenen Sürdürülebilir Eğitim Sempozyumu Antalya'da ikinci kez düzenlendi.
Her şeyin daha iyi olması için ihtiyaç olan şey daha iyi bir eğitim.
Antalya'da düzenlenen Sürdürülebilir Eğitim Sempozyumu önemli eğitimci, akademisyen ve yazarları bir araya getirdi. Sempozyumda yirmi birinci yüzyılda eğitim, sürdürülebilir eğitimin engelleri ve çözüm yolları, eğitimde yapay zeka gibi birçok konu tartışıldı. iki bine yakın katılımcıyla ikinci kez gerçekleştirilen sempozyumda konuşulan konulardan biri de öğretmen okullarıydı.
Ülkemize daha iyi bir eğitimin ülkemizin sürdürülebilir kalkınması için de çok önemli olduğu bilincindeyiz.